Arkadaşlar, serinin 7. bölümünden herkese merhabalar. Umarım bugüne kadar izlediğiniz bölümlerden keyif almışsınızdır. İzlerken keyif alıyor ve takip etmeyi istiyorsanız beğenip bana da destek olmuş olursunuz. Herkese keyifli seriler. Kendinize iyi bakın. Şimdi at görevini tamamladık. At görevini teslim etmeye geldiğimde kayda girdim. Özellikle baştaki şeylerle meşgul olmaya gerek yoktu. Bakalım at görevi. Evet, çok güzel. Atımız ikinci seviyeye ulaştı. Bununla birlikte binicilik kitabı okumuştum. Onunla da birinci seviyeye geldi. Güzel güzel ilerliyoruz. Bu arada binek etkinliği binek etkinliği demişim. Altın yapboz sandığı 2'de geldi. 12'de değil 2'deymiş. Ona da birazdan oynayacağım. Bir yandan da arttırma kağıdı etkinliği var. Belki biraz da metin kovalarız. Arkadaşlar herkese yeni bir günden merhaba. Şimdi ben en son birinci köyde balık tutarken ve yapbozla ilgili videolarla bitirdim. Fakat şu an ikinci köydeyiz. Ama merak etmeyin, çok bir şey yapmadık aslında. Şöyle oldu. Balık yapboz sandıklarını toplamıştık zaten 1200 tane. O 1200 tane balık yapbozunu oynamak çok uzun sürdü. Onların her birini göstermek istemedim ama kesitler aldım. Sonuçta benim bu videoları yaparken ki ana oyun motivasyonum her zaman şu. Siz de benimle birlikte oynuyormuşçasına birlikte gelişelim. Bir yerde akışta uzaklaşmayın, kopmalar olmasın. Ve şöyle bir durum var. Oyunu her an aktif olarak videoya alamıyorum. O an müsait olmuyorum veya başka bir şey yapıyor oluyorum. Ama oyunu oynamayı seviyorum. Oyunu oynamak istiyorum. Ve her şeyi de video içeriği olarak görmüyorum. O yüzden bazen zıplamalar oluyor ama emin olun çok büyük aksiyonlar olmuyor. Şöyle oldu. Kutuları açtım ve o sıra level atladım. 32 level'a kadar geldim. Bu yüzük olmasına rağmen, şu yüzük, ben 32 level oldum. Çünkü sandıklar X verdi. Sonra ben de dedim ki madem öyle 34 olalım. Çünkü 34 level olduğumuzda ölümcül artı abonoz küpe gibi birçok eşya geliyor. Ölümcül zırh artı 9 zaten bizim ana hedefimiz.
O sebeple de bu sandıkları oynadım. Bitti. Bu arada bir sürü sandık aldık. Yani ben sayamadım. Ne kadar büyük var, ne kadar orta var. Ya benim bunları düzenlerken bir ara ayıklayıp saymam gerekiyor açıkçası. Fakat yaklaşık 10-12 tane büyük sandık aldık. Orta geri kalan işte küçük de var 4-5 tane. Genelde orta var ama. Genelde orta var. 3-5 tane de küçük var. Küçükleri kendim açarım diye düşündüm ama birkaç tane büyük, birkaç tane orta böyle leziz denemelik yani tadımlık kendimize ayıracağız tabii. Çünkü bu kadar etkinliği yapmışız. Yani kendimiz oynamayalım mı, değil mi? Oynayalım, biraz da keyif alalım. Kutu açmanın heyecanını yaşayalım yani. Onun dışında şimdi tekrardan başladığımız yere geldik. Nugget etkinliğimiz var. Ben şimdi şamanımla birlikte bu arada burada niye buradayız? Birincisi ben oyunda olmadığım her an otomatik avda bu şamanı kasıyorum. Bir yandan da artık 34 hedeflediğim için bu hesabı da kastım. Burada otomatik ava bırakıyorum ben. Burada, burada, şurada. Hani kalabalık mob gördüğüm yerde bırakıyorum. Şimdilik şamanımız 36 level oldu. Şamanımızın bir tane 4 zekalı zaten yelpazesi vardı. Onu vereceğiz. Onun dışında şamanın ejderha yardımı 17'de master olmadı. Bir de ek olarak bir müsaitlikte Kutsama BK vardı. Kutsama BK'yı şamana verelim. Okuruz hem dedim. Bir de unutkanlık kitabı alacağız şamana. Şamanla ilgili BK'ları zaten şamanla aktif işlerimiz olduğunda şamana geçeceğiz. Bu arada geçen gün bir pazar kurmuştuk. Pazara buz tılsımı, balıklar ve sandıkları koymuştuk. Bakın 6 won 224 emlik mükemmel muazzam bir satış yaptık. Sadece bu BK'larımız satılmadı. Kırmızı kurt ruhumdan bir tane daha koydum 7M'e, o satıldı, 9M'e satılmadı. Demek ki daha ucuza satılıyor. Kitaplarımız satıldı. Şunlar ölücü fiyat bu arada. Bunlar çok pahalıydı. İşi düşen birine biraz kazık atmak için koyduk gibi oldu. Onun dışında balıklarımızın çoğu satıldı. Ya bir yengeci. Bu arada bu kutuların bazıları boşta kaldı. O boşta kalan kutuyu tamamlamak için balık tutarken ya bir yengeci geldi. O güzel oldu. Burada satılmayan bazı balıkları, bu mesela niye satılmadı? Büyük ihtimal ben bunu tek tek koysam satacaktım. Toplu satmayı denediğim için olmadı ama hiç problem değil. Ben bunları bir ara gidip revize edeceğim zaten. Pazarla ilgili şeyleri zaten Excel'le gösteriyordum. Onları tekrar tekrar bu pazarı güncelledikçe göstereceğiz zaten. Bu premium dükkanımızın 4 günü kaldı. Bu sandıkların bir bölümünü satacağız, bir bölümünü oynayacağız. Ama önce şu nugget etkinliğini yapalım. O yüzden bu sandıkların bir bölümünü depoya kaldıracağım. Sembolik bir rakamı da satmayı ve açmayı planlıyorum. Bunları düzenleyeyim. Bir yandan da metin arayacağım. Şu envanteri bir an önce boşaltmam lazım. Çünkü bu arada 3. envanteri zaten almıştık, açmıştık. 3. envantere potları ve depoya koyamadığım ve işte sabit envantere sıkışık olan eşyaları koydum. Burada benim toplayabileceğim bir şey var mı? Şuradan ölümcülü alalım.
Bakalım. Ya ölümcülleri bir ara basmak istiyorum aslında, artı basmaları alıp ama yani ölümcülü hazır satın alıp sonra basıp bastığımızı satmak gibi de belki bir aksiyona girebiliriz ama onlar bence ilerleyen videolarda ilerleyen şeylerin konusu. Evrim ağacına döndü bir anda. Şimdi şamanı artık yanımıza ışınlayabiliyoruz evlendiğimiz için. O da çok iyi oldu. Artık 35 metinleri de problem değil. Şu an bizim tek yapacağımız şey envanteri düzenleyip ondan sonra da metin taşı arayıp nugget etkinliğine katılmak. Bir nugget düşürürsek onu şamana direkt paslamayı planlıyorum. Bu arada her zaman seviyeye bağlı XP'de kasıyorum ikisini. Çünkü şaman daha önden gitsin diye. Şimdi sıradaki metin taşlarıyla birlikte geliriz. Bu arada metin taşları ile ilgili çok fazla videoda yer almayacak çünkü bugüne kadar zaten bir sürü metin taşı kesimi geldi. O yüzden metin taşlarını çok hızlı koyarım. Yani en azından görünsün isterim yani böyle tak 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 falan. Benim de hoşuma gidiyor izlemesi. Ama nugget düşerse tabii ki kayda gireriz. Şimdi ben ekrana bu sandığın içeriğini koymuşumdur zaten. Ama en önemlisi demirci kağıdı bir won ediyor. Arttırma ve efsunlar çıkıyor. Onun dışında işte kahramanlık madalyonu var. Bu da çok güzel kahramanlık madalyonu. Yani işimize yaramayacak, çok kötü çıkabilecek sadece para ve exp var. Onun dışında neredeyse çıkan her şey bir şekilde işimize yarayacak gibi duruyor. O yüzden ben kendime şöyle ayırdım. Bu arada 15 adet büyük boy sandık yapmışız. Ve işte 25'e yakın orta boy. Bir de buradaki sayı kadar küçük boy var. İşte burada da bir 9 tane var. Ben bir orta, 9 tane küçük, 2 orta, 9 tane küçük, bir de büyük açacağım. Ama eğer kahramanlık madalyonu çıkarsa veya kare ağız gibi böyle 15 günlük binek çıkarsa bunları şamana verip belki onunla açabilirim. Çünkü ticareti yoksa eğer en azından ikisinde de o binek olsun mesela. Önce küçükleri açalım, sonra büyüğe geçeriz. Kral kuşağı basit, çok güzel. Kuşak da bu arada çok değerli bir şey şu an oyunda. Bundan cesaret pelerini çıktı. İyi yani belki kasarken işimize yarar. Topaç bu çok kötü işte. Bu gerçekten işimize yaramayacak bir şey. Kritik. Belki bir işimize yarar. Zen güzel satılıyor 5M. Bunu hemen arkaya alalım. Cesaret pelerini çöp. Küçüklerin içeriği daha mı kötü acaba? Onu bilmiyorum işte. Delici. Hız iksiri 5 adet. Güzel hız iksiri. Aa, en büyüğünden geliyor. Çok güzel, çok güzel. Bu çok işimize yarar. Tecrübe. Ejderha madalyası çok kötü. Nesne Efsun'una geldi. Bakın burada yazıyor. Nesne Efsun'una güzel. Nesne Efsun'una da güzel bir şey. Bu topaç geldi. Büyüyü açıyoruz şimdi. Madalya, kritik, topaç. <laughs> Bu topaçları falan bunları falan basalım yani. No, ya metinleri hem daha hızlı keseriz. Ee, Bu basit kuşak da güzel geldi bence. Onun dışında kahramanlık madalyonu için belki açılabilir bunlar ve dediğim gibi Karayağız için açılabilir. Karayağız için belki bir takım daha zorlayabilirim ama şu an bu etkinlikten en azından para elde edip sonraki etkinliklerdeki kutuları da açabiliriz. Ama şu an ben tatmin oldum. Yani bizden aldık, bir kuşak aldık. Kritik aldık. Bir de cesaret pelerini aldık. Bu cesaret pelerini de belki ileride kasarken falan işimize yarar. Bunları da ben metin keserken kullanırım ya. Yani mezara mı götüreceğiz? Kullanalım gitsin. Etkinlikte zaten metin arıyoruz. Hızlıca arayıp bulmak için de zaten iksir kullanıyoruz. Mor iksir de güzel. Bence güzel oldu. İvme kattı bize. Şu bir tek şu pek bir sevmediğim bir arkadaş. Onun da canı sağ olsun ya. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Bir şeyler olursa, bir yenilikler, güzellikler olursa tekrardan bir araya geliriz zaten. İyi seyirler.
That's why we put this together, to think about the future forever.
Kaçıncı metinimizde aldık? Taştan sayıyorum bu arada. Bunda 3 tane taş var. Şamana da düşüyor. 8. metinimizde Nugget geldi. Bunu şamanla alacağım. Şaman böylelikle şamanın da bineği olmuş oldu. Bu arada size ufak bir şey anlatayım. Metni kırıyorum. BK ile taşlara tıklıyorum. Savaşçıyla direkt aramaya devam ediyorum. Savaşçıyla aradıktan sonra yerdeki flamaların ismi gidiyor. Onları da şamanla topluyorum ki flamalarla gidelim direkt kekleri alalım. Şamanı daha hızlı level atlatalım diye. O etkinlik bitmeden yani. Direkt exp lazım. Şamanı iyice level atlatalım. Belki savaşçıyı da level atlattırmak için kullanırım diyordum ama savaşçı zaten şu an 34 level oldu. Şimdi bu andan itibaren şamanı 40 yaparsak belki bir lonca kurarız ve bu balık sandıklarından gelen tecrübeleri de artık kısıtlamış oluruz. 34 olmamızla beraber de ölümcül zırhı da artık giyebiliyoruz. Belki bir ölümcülü artı 4 yapar ve bir hız taşı vardı bende. Onu basarım. Şu anlık iyiyiz ama bayağı iyi bir duruma geldik. Bir şaman yaptık. Karakterin rengi açıldı. Karaktere bir güç geldi yani. Hızlıca koşuyoruz. Metin canavarı oldu çar. Bu durum beni çok mutlu ediyor. Şu an oyundan gerçekten çok keyif alıyorum. Daha da güçlendiğimizde daha farklı şeyler yapacağız. Daha güzel şeyler olacak. Ama şimdilik etkinliği kovalamaya devam. Evet, şimdi şamanımıza nugetini verdik. Üstüne gittim birinci köyden kekleri aldım ona. Kekleri de verdik. Seviyeye bağlı olduğu için artık seviye atladıkça zaten XP'nin de büyük bölümü ona gidecek. Tabii 25 level metinden artık ona XP gitmiyor. Ama canı sağ olsun.
Şu an elimizden geldiğince hızlı şekilde etkinlikteki en verimli şekilde katılıyoruz. En son topladığımız taşlardan zaten metin sayısı belli olur ama yani yine bayağı bir kesiyorum yani metin. Sonuçta her metin taşı bizim için bir para derken bundan BK çıkmadı. Ama dediğim gibi her metin taşından bir taş elde ettiğimiz için o taş sayılarından falan ben anlıyorum. Ha, sayılar çok önemli mi? Değil. Benim için önemli olan burada gezip şu metin taşını ufukta görüyorum. Ya inanılmaz bir neşe doluyorum ya. Böyle bir şey yok. Yani gerçekten oyunda böyle belli bir seviyede kalıp karakterin itemlerini güçlendirip sonra belki mesela şey yaparız. 42 level oluruz mesela, ejderha zırhı basarız. 42 level zırhı artı 9'lamaya çalışırız falan. Hani böyle adım adım gidelim yani istiyorum. Oyunu böyle tadına varalım. Yani çünkü her level'ın her şeyin bir keşfi var. Bir noktası var. Daha verimli olduğu, güzel olduğu yerler var. Derken ben lafa daldım. Şamanı getirmeyi unuttum. Bir sürü yaratık kestik. Olsun. Şaman için bizim bir unutkanlık kitabı almamız lazım. Keşke şuradan bir düşse de daha iyi olur yani. Hatta böyle bir 40 level metinlerine gidersek biraz da eşyalarımız güçlendirip orada belki bir cesaret pelerini falan da basarız arada. Hem daha hızlı XP kasma konusunda yardımcı olur. Şamanı 40 yapınca da bir lonca açarız. Böylece artık savaşçımızın tecrübelerini de falan bağışlarız. O da bizi rahatlatır. Şu an bu metin zaten kırılacak. Yerde kırabilir miyim ya? Böyle sürekli metin kesildiği videolar böyle sıkıcı oluyor büyük ihtimal. Sıkıcı olur yani. Ben de izlesem sıkıcı olur. O yüzden arada bir böyle girip ara ara laflara biraz sohbet etmeyi ben istiyorum. Şimdi buraya bırakıyoruz. Burayı şamana emanet ediyoruz. O burada duruyor. Oradaki eşyalardan ismi gittiğinde ben şey yapıyorum tekrardan. O şamana geçip oradaki flamaları topluyorum. Flamalarla da gidip kek alıyorum. Yani bizim şu an mottomuz kek. Kekçiyiz bu ara. Şimdi flamalar. Flamalar da bu arada çok güzelmiş. Yani bu etkinlikler keşke daha önce olsaydı. Yani daha önce oyuna başlasaydım. Büyük ihtimal o marketteki de birçok şey toplardık. Bu kadar düşüyor çünkü gerçekten. Bir de yani ölümcül artı 9'u almayı istiyorum parayla. Şu an zaten güzel bir pazara satılacak eşyalarımız da var. Bu arada pazar güzel, piyasa iyi. Yani bir şeyleri koyduk mu iyi kötü satıyoruz. Ha, şu an marketimiz boş. Bunun boş olmasının en büyük sebeplerinden biri benim gidip tek tek 300K 500K BK koymamam büyük ihtimal. Yani gider koyarım ama bu parça sandığı konusunda gerçekten hala üstüne düşemedim. Yani biraz her şey koştur koştur oluyor. Oyuna giriyorum. 1 saat 2 saat vaktim oluyor. Bir şeyleri ayarlıyorum. Videoları çekip içerik olarak hani içerik olabilecek anları yaratmaya çalışıyorum oyun oynarken. Ondan sonra da videoları alıyorum. Videoları editliyorum derken böyle tık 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 zaman oluyor. 3 saat, 3,5 saat. Yani bir de hayat yaşıyoruz yani bir yemek hazırlamak, yemek bile yani insan ister istemez vaktini alıyor. Bir de sadece Metin 2 oynamıyorum. İşte başka oyunları da oynadığım için. Çünkü sürekli aynı oyun oynamak yani keyif aldığınız bir oyun bile olsa yine de bir noktadan sonra sıkıcı hale geliyor. Bu arada ben burada çok böyle bir şey yapıyorum. Şu arkadaşlar benim çok sevdiğim yaratıklardır. Bunlardan böyle değerli taş parçası düşürmek için uğraşırdık dururduk yani. Ben bunlara böyle denk geldikçe bir topluyorum. Şuradan kombomu da açayım. Bunları böyle bir topluca kesiyorum. Böyle bir çok hoşuma gidiyor. <laughs> Neyse. Şimdi haritada Metin taşları zaten belli bölgelerde çıkıyor. Ortalama 5 veya 6 tane metin taşı var ikinci köyde. Yani CH ata ata da gidebilirim. Ama şimdi iki hesap olunca CH atıp bunu yönetmek beni birazcık yoruyor. Yani yalan yok. O yüzden şey yapıyorum, böyle hafif volta atıyorum hesabı, böyle yürüyorum buralarda. Metin taşları denk geliyor. Bazen hızlı gittiğimiz için harita mı yüklenmiyor ben de anlamıyorum. Buralarda özellikle bir duruyoruz. Tak, metin taşını bulduk. Süper, harika, mükemmel. Şimdi metin taşına vurmuyoruz. Onun yerine şu boğaya tıklayalım. Şamanı hemen ışınlıyoruz. Zaten flamaları topladık. Boğayı bile madar etti ya. Çok iyi. Ya bir şaman bizi ne hale getirdi. Bakın arkadaşlar, hiçbir eşya almadık daha hesap. Oyuna başladığımız günden beri oyunun bize verdiği eşyaları bastık. Silahı kullanıyoruz. Binek aldık. Onun dışında bedenseliz. Yani şey olarak düşünüyorum şu an, hani oyunun app'i bize zaten oyun sürecimizi hızlandırıyor. Ama onun dışında yani gerçekten ne o kadar bizim gücümüzü arttıracak bir eşyamız, bir şeyimiz yok. Nugget'ta dursun uçar. Daha çok exp alır. Güzel. Şu topaça da basalım. <laughs> Böyle oyunun bana verdiği harcamalık şeyleri harcayınca böyle hoşuma gidiyor. <laughs> Şimdi metin taşı kırıldı. Evet. Bu kadar uzun anlatıma bir nugget atman yok muydu? Yoktu.
Buradayım, ben buradayım.
BK ve taş, gerisini zaten diğer hesap. Aa, nugget düşmüş. Aa, sen harika bir detaysın. Harika bir detaysın. Şimdi nugget'ı şeyle alacağız. Şamanla alacağız nugget'ı. Çünkü şaman nugget'tan inmeyecek arkadaşlar. Bu böyle duracak. Bundan daha 2-3 tane daha düşürelim. Dursun yani. Nugget olsun. Şamanın bir sürü tavuğu olsun. Binsin hepsi. Bir yerde duracağım ama yani bana da yeter yani. Bunlar sonuçta envanterde, depoda yer kaplıyor. Zaten şamanın depo full. Bir depo BK var yani. O kadar çok metin kesmişiz ki o süper taş vardı hatırlarsınız. 25 level metni vardı yani. Onu orada 9'lu 9'lu 25 level kesince yani bir günde yani bir sürü metin kesmiş olduk. Şimdi ben o savaşçıyla giderken şimdi mesela örneğin flamaları topluyorum şamanla. Çan da düşmüş. Şimdi bu balıkları da tuttuk. Bunlar da işte saldırı hızı falan veriyor böyle dümenden. İşte ekstra güçlendirme. Ya oyunun bize verdiği yan güçlendirmeleri kullanıyoruz ki çar ezik çünkü yani. <laughs> Bir şeyler yapacağız ama güçlendireceğiz. At görevleri yapmıyorum. <laughs> Yapmam lazım. Madalyon düşürdük, yapmıyoruz. Şu çoğudan şey düşüyor. Abonos küpe düşmeye ihtimali var. O yüzden ben bu arkadaşı gördüm mü boş geçmiyorum. Bir tıklıyorum yani. Diğerlerini de keselim de at görevi yapan falan olursa milyonda bir ihtimal ama burada tekrar çoğu çıksın. Kestik çünkü. Döndük dolaştık başladığımız yere geldik. Burada bakalım tekrar metin var mı? Şurada da iyi balık tutulur ha. Oyunda böyle su kenarlarına şu balıkçı yerlerini koymaları falan o yıllar için falan çok güzel şeyler ya. Düşününce. Depomuzda artı 3 hız taşımız var. Nerede o bu? Metinden düştü. Şunları da alalım. Belki yanar. Bir tane bu demirci abiden rica edeceğiz. Bu zırhı bize artı 4 basması için rica edeceğiz. O da bize artı 4 basacak.
Evet, artı 4 bastı. Şimdi bizim değerli taş parçalarımız var mı? Bu çok kritik bir soru. Şimdi değerli taş parçası, 3 adet değerli taş parçası burada var. Bakayım burada var mı? Bazen bölük pörçük koyuyorum. Yok. Tamam. Şimdi bir tane artı 5 deneyeceğiz. Bir tane deneyelim. Demirci abi çok teşekkür ederim. Şimdi bu hız taşını da ekliyorum. Geçmesi zihin taşı yerleştirirken kırıldı. Şimdi bir yiyelim bakalım. Evet, işte bu. Artı 5 emekle basılan zırh. Harika. Biz hız taşı daha düşerse onu da deneyeceğim. Ha, şu an farkındayım. Benim hızım düştü. Yani. Çünkü bu %3 hız azaltıyordu. Bu %5, ya %5 daha fazla mı? 4, %4. Ama olsun. Bu namındandır yani. Bu ölümcülü değerli taş parçası düştü. Bu arkadaş bunu gelip alıyor mu mesela? Almıyorsa ben alacağım. <laughs> Dur bakalım. İsim hızlı siliniyor üstünden. Dur bakalım. O kesin başka bilgisayarları da kontrol ediyor da bunları topluyor mu acaba ya? Toplama ya. Boş ver, senin ihtiyacın yoktur değerli taş parçası. Sen ejderha taşını kas kral. Aynen öyle. Taş elpaze. Bunda da efsun yok. Hakkını helal et başkan. Evet, pazarı bayağı bir inceledim. Şu an pazarda hiç ejderha yardımı unutkanlığı yok. Sıfırlama kağıdı. Bunun app değeri ne? 49 app. Bu da yüksekmiş ya. 49 app yani. Şimdilik biraz dursun. Ben ara ara bu pazarları araştırırken zaten buna da bakarım. Envanteri düzenleyeceğim. Beceri kitaplarının hepsini toplayacağım. Bir şamana geçireyim. Çünkü şamanda şimdi kutsama VK düşmüş bir tane. Onu okuyalım sizle birlikte. Bilgi. Eğitim başarısı. Tamam. Canı sağ olsun eğitimin. At biniciliği kitabı okudum. O da geçti. Güzel oldu. Seyisi görünce aklıma geldi. Bu etkinlikten toplamda 3 tane nugget elde ettim. Bu benim için çok güzel. Bu nuggetları kullanacağız. Bu şaman sürekli nugget'ta olacak. Böylece daha çok exp alacak. En azından daha hızlı level atlar. Şamanı 40 yapıp lonca açtığımızda diğer savaşçının tecrübe derdi de ortadan kalkacak bizim için. Şu an saat 2'ye geliyor. 2'de bir etkinlik olabilir. Gece 2 bu arada. Ama ben gerçekten yoruldum. Bu iki arkadaşı yani savaşçıyla şamanı otomatik ava bırakıp ondan sonra sonraki gün devam ederiz zaten. Bu BK'lar yani metinden kestiğimiz BK'larda yani para eden bir iki tane büyülü keskinlik, bir tane hava BK düşmüş. Onun dışında kutsama ejderha yardımı düşürmek de bizim faydamıza. Sonraki gün tekrardan oyuna devam ederiz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonu burası olmayabilir. Dediğim gibi videolar öyle günü gününe bölmüyorum. Videonun uzunluğuna göre bölüyorum. Ama eğer burası günün sonuysa izlediğiniz için teşekkürler. Eğer değilse de videonun devamında görüşeceğiz zaten. Pazarı güncelledim. Ya bir yengecini 40 M'e koyduk. Değişik fiyat olarak görürseniz. Yine sandıklar 3M civarı, işte 3M 50K civarı bir fiyata, büyük sandıkları 9200'e koyduk. Burada palamut balığı toplu koyduğum için satılmamış diye düşünüyorum ama diğer para eden balıklar satıldığı için bunu bölüp koydum. Bunlar da işte 9200'e. Onun dışında bu böyle duruyor, sembolik bir eşya. Zen çıkmıştı sandığın birinden 3.5M. Bu da sandığın parasını çıkarmış oldu yani sandık. Daha deminki metin sürecimizdeki taşlarımızın çoğunu pazara koydum. İkilisini 888'e koydum. Teklileri 533. Hani toplam fiyatı daha ucuza geliyor. Şimdi bu kırmızı kurtu fiyatını düşürecektik. Bunu düşürmemişiz. Kırmızı kurtu 7M 500K'ya düşürelim. Kırmızı kurta böyle bir kıyamız olsun. Şifa, ateş aleti, şifa. Şifa beceri kitaplarını satamıyorum. Şifa beceri kitaplarını neden satamadım bilmiyorum. Büyülü keskinlik BK'yı hava BK ile aynı fiyata koyuyorum. Bu fiyattan satılıyor. Alana hayırlı uğurlu olsun. Hiç <laughs> bilmiyorum yani, eğer satılmazsa daha da düşürürüm ama hava BK'nın fiyatına satıyorsam bu güzel. Hava BK çıkmış bir tane. Bu arada tüm BK'lara bakmadım. Gerçekten artık o kadar çok metin kesiyoruz ki yani takip edemiyorum ama BK'larla ilgili bir oturum gelecek yani. Onunla endişeniz olmasın. Yani bu metin videoları gösteriliyor. Bunlar ne oluyor, ne ediyor? Endişeniz olmasın. Oyunda oynadığım her aksiyonda, yaptığım her ayrık eylemde video alıyor olacağım. O yüzden şimdilik bir pazarımızı kurduk. Pazarda burada 6 10 224 M para var. Güzel. Şu an bu parayı çekelim, çekmeyelim. Bence topluca çekelim. Böyle daha hoşuma gidiyor benim. Şimdi şamanımıza unutkanlık kitabı bulmamız lazım. Yani ben hesabı burada otomatik ava bırakıyorum. Karakterimizin şu an burada rahatça kesebildiği ve şamana da güzel XP giden bir yer burası. Zaten savaşçının amacı zaten boş zamanlarda şamanın level'ını arttırmak. Bir yerden sonra mecbur savaşçıyı da geliştireceğiz ama onun daha vakti var. Buraya bırakıyorum. Ben yatacağım. Artık gittiği yere kadar bu otomatik avı şey yaptım. Otomatik ava koydum bütün potları. Bu potlar gittiği yere kadar kastın. Ondan sonra ölürse de yapacak bir şey yok zaten. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler değil mi? Güzel. Savaşçımızın hiçbir şeyi yok ama oyundan elde ettiklerimizle bir şekilde yolumuza bakıyoruz. Şimdi tekrardan bütün iksirleri yeniledik. Bunlar akşama kadar böyle kasılsınlar. Şamanımızın ne kadar level'ı yüksek olursa o kadar bizim için avantaj. Çünkü verdiği etkiler güçleniyor statları ile birlikte. Zaten bir gün savaşçıyı da level kasacağız. O sıra şamanla vakit kaybetmemiş oluruz ve video editlerken falan da bu otomatik avdan düşen eşyaları arada böyle geçip geçip topluyorum. Çöldeki artı basmalar da sonuçta işte bu akrep kuyruğu, örümcek bacağı, örümcek gözü gibi şeyler bizim işimize yarayacak. Elbet ki bir yerde lazım olacak yani. O sebeple şimdilik bunlar burada takılsınlar. Ben kaçıyorum. Görüşürüz.